Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İş Bankası'ndan en basit şekilde halka arza nasıl katılabiliriz bütün detaylarıyla uygulamalı şekilde göstereceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar, İş Bankası mobil uygulamamızdan, yani telefondan hani İş Bankası mobil uygulamamıza giriyoruz ya. Eğer oradan halka arza girersek bizden fon istiyor, teminat istiyor, yok bilmem cart curt, bizi çok uğraştırıyor arkadaşlar. Örneğin ben 2000 TL halka arza almak istiyorum. Bana diyor ki git 2000 TL'lik fon al, onu teminat göster, sonra halka arza katıl. Bunların hiçbiriyle uğraşmak istemiyorum ben. Bunlarla uğraşmak istemiyorsanız dediklerimi dinleyeceksiniz arkadaşlar. Hiç fon monla uğraşmadan direkt halka arzımızı alacağız. Şimdi arkadaşlar, fon falan almak istemiyorsanız direkt Google'dan İş Bankası yazıyorsunuz. Biz İş Bankası'na internetten bağlanacağız. İnternetten İş Bankası'na girersek fonla uğraşmıyoruz. Daha sonra arkadaşlar İş Bankası resmi sitesine girdiğimizde sağ üstte bakın bireysel şube var. Hemen bireysel şubeye tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda girişinizi yapıyorsunuz. Daha sonra bakın ben girişim yapılmış şekilde burada duruyor. Hemen bakın solda halka arz var. Bakın buraya yatırıma geliyorsunuz önce. Tamam mı? Yatırımdan halka arza geliyorsunuz. Halka arzdan da hisse senedi seçeneğine basıyoruz bakın. Hisse senedine bastım. Bugün burada bakın bir tane halka arzımız var. Bu halka arzımızın fiyatı 19 TL ve ben bu halka arza katılacağım. Şimdi arkadaşlar diyor ki işlem yapmak istediğin hesabı seç. Yani sen hangi hesaptan bu halka arza para yatırmak istiyorsun? Bakın hemen seçiyorum. Bak burada yatırım hesabım var ve banka hesabı ile yatırım hesabı ikisi karışık var. Ben sadece yatırım hesabımdan para yatırmak istiyorum halka arzıma. Bakın 4600 TL var yatırım hesabımda. Hemen yatırım hesabımı seçiyorum. Tamam mı? Yatırım hesabımı seçtikten sonra kaç adet almak istiyorum bu halka arzdan onu yazacağım. Şimdi ben 95 adet alacağım. Buraya bir şey yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Hemen bu adete 95 yazıyorsunuz. Belirteceğim adet kadar. Daha sonra bakın burada zaten görüyorsunuz fon falan işlemleri var. Tamam mı? Ben fon istemiyorum. Tamam mı? Buradan istemiyorum yaptığınızda zaten fon falan ödemiyorsunuz. Anladınız mı? Direkt halka arzımıza katılıyoruz. Daha sonra zaten her şey böyle olacak arkadaşlar. Gönder yapıyoruz. Şimdi gönder yaptık. Bakın burada arkadaşlar diyor ki senin bu 95 adedinin karşılığı 1805 TL. Yani ben bu halka arzıma 1805 TL yatırıyorum arkadaşlar. Hemen bakın burada en alt sağ altta göndere bastığım anda evet arkadaşlar halka arzımıza bakın hiç fon, teminat hiçbir şey ödemeden katılmış olduk. Yani kısacası bu şekilde arkadaşlar internetten İş Bankası'na girerek fon, teminat ödemeden halka arzımıza başarılı şekilde katılabiliyoruz. Bu şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Umarım işinize yaramıştır.